Haftanın ilk yarışmacısı Elif Demir. yirmi dört yaşında ve iki buçuk aylık evli. Sakaryalı gelinimiz ev hanımı. Damla Dege, yirmi iki yaşında ve üç aylık evli. Muhasebeci olan gelinimiz Tekirdağlı. Esra Özkan, yirmi sekiz yaşında ve üç yıllık evli. Ev hanımı olan gelinimizin memleketi Sakarya. Esra Özcan, yirmi yedi yaşında ve on üç aylık evli. Sinop asıllı gelinimiz ev hanımı. Şevval Düzgün, yirmi üç yaşında ve dört aylık evli. Kocaelili gelinimiz ev hanımı.